Evet arkadaşlar, Ekmeğimizin Peşindeyiz kanalından hepinize merhaba. Bu videomda size 1, 2 ya da 3 video önce paramızı nasıl 40'a katladığımızı göstermiştim. Şimdi o 40 oranını biraz daha yükselttik ve parayı 100'e katladık arkadaşlar. Şimdi ilk başlara hemen hızlıca geçeceğim. Burada 4 lirayla başladık. 5 lira kazandık. Tekrar 5 lira yatırıp 5,5 aldık. Yine 5 yatırıp 5,60, 5 yatırıp 6 lirayı bulduk sonunda. Sonra burada 6'dan 6.90'a geldik Brest maçıyla. Daha sonra 7 liradan 8.54'e çıktık. Cadiz Atletico Madrid'de 8 liradan 13 liraya kadar geldik. Şimdi hemen diğer tarafa geçiyorum. Diğer kuponlara devam ediyorum. En son 13 lirada kaldık. 13 lirada Bursa Altınordu maçıyla 15 lira 60 kuruşa kadar çıkarttık paramızı. Daha sonra Lille Dijon maçı 16 liralık bir bahis oynadık. 1.90 oranda canlı bir maç yine. 30 liraya çıkarttık parayı. Daha sonra 30 lirayı 34.50 yine çok basit bir şeyle Liverpool'un deplasman golüyle 1.15 oranla 34 liraya çıkarttık. 34 lirayı Napoli Parma maçında 40 liraya çıkarttık. Toplam gol 1.5. Bu arada birçoğu canlı arkadaşlar, bilginiz olsun. 40 liraya geldik. 40 lirada 2 bahislik bir kupon aldım. Burada aslında benim tek oynama şeyim vardı. Fluminense maçını oynamak istiyordum ama minimum bahis oranı 2 olduğu için mecburen Santos'u ekledik. 40 lirayı bu bahse yatırdım ve 54 lirayla ayrıldım bahisten. 54 liraya Altay İstanbulspor maçının 2.5 üst oran tercihiyle 62 liraya çıkarttık. Daha sonra 62 lira yine canlıdan üçlü bir kombine yapıp 90 liraya çıkarttım 1.47 oranla. 90 liralık bahsi en riskli, en heyecan duyduğum maçlardan biri buydu. Real Betis Osasuna 1.65 oranla 148 liraya çıkarttım. Ve ölüp ölüp dirildiğim Hatay Spor Fenerbahçe maçı 2.5 üst oynadım. Bu canlı değildi. Maçtan bir gün önce bu maçı oynamıştım. Oran o yüzden 1.55. Aslında maç günü 1.40'lara falan düşmüştü sanırım. Burada biliyorsunuz 85 ve 90'da mı ne 2 gol oldu. Hani burada yatıyordu aslında bahsimiz. Burada biraz şans yanımızdaydı. 229 liraya çıktı. 4 lirayla başladığımız paramız. Daha sonra 229 lirayı yine burada riskli bir tercih yaparak, aslında çok da riskli değil. Hani buna inanmıştım.
Maç sonucu 1 ve 1.5 üst gol olur tercihli 1.62'den Galatasaray'a. Bu bahis oynadım 229 lirayı 370 liraya çıkarttım. Aslında burada bırakacaktım ama sırf 100 katına ulaşmak için şurada çok basit bir 1.08'lik bir oran Arsenal'in maçına yatırdım. Orada gol olacağına dair 2-1 bitti maç. Burada da 400 liraya ulaştık ve 4 lirayı tam 100 katı olan 400 liraya ulaştırdık arkadaşlar. Bu tarz katlama bahisleri yaparken benim size tavsiyem şunları yapmamanız. Yani Galatasaray, Fenerbahçe işte 1.55, 1.60 oranlar, bu oranlara oynamanızı hiç tavsiye etmiyorum. Hem acayip stresli oluyor. Ha, küçük miktarlarda oynanabilir. Hani kaybetmeyi göze aldığınız tutarlarda oynanır. Heyecanlı da olur açıkçası. Ama ben burada bir 100 katı ulaşmak istediğim için biraz fazla heyecanlı oldu. Katlama kuponlarında daha düşük 1.10 oranlar, 1.15 oranları tercih etmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, 4 lirayı 100 katına çıkartma macerası bu şekilde burada sona erdi. Bunun gibi denemeler yapacağım. Yaptıkça da sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca iddaa tahminlerini yayınlıyorum her gün. Bunlara kolayca ulaşmak için kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli arkadaşlar. Hemen haberiniz olacaktır. Bildirimi açmanız önemli. Çünkü genelde maç günleri yayınlıyorum. Gözünüzden kaçmaması için bildirimleri açmanızı tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bol kazançlar.